Merhaba arkadaşlar. Midyat'ı gezerken Murat abiyle tanıştık. Kendisinde drone falan var.
Evet.
Şimdi bence konumuz aslında şu olmalı. Gerçekten burada yürümek bile
Ayrı bir havası var.
çok güzel yani, hani şu şey, şimdi bak mesela beş yüz yıl önce yapılmış, otuz yıl önce yapılmış şu zevksizliğe bak mesela. Çirkin görüntüye bak.
O kadar da aşağılama ya. Sağda.
Ya abi kötü işte.
Şuradan gir sağa.
Kötü yani. Şu gözün doluyor yani. Göz bebeklerini okşuyor ama orası sıvası dökülüyor, şudur budur. Hani bu bin yıl bile dursa bir klasik olarak duracak. İki şehrin hikayesi Charles Dickens'ın kitabı gibi. Ama o şey gibi bir şey. <laughs> şey, Şeyma Subaşı'nın neydi o kitabı? Onun gibi bir şey.
Adını bilmiyoruz işte, düşün.
Adını bile bilmiyoruz ya.
Ne kadar kötü oldu.
Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Magazin yok arkadaşlar. Gezi kanalıyız. Numan Örüm Konağı diyor. Birine soralım bu mağaralar neredeymiş. Selamünaleyküm ya, bu mağara varmış ama. Bilmiyor musun? Eyvallah.
Bir de şöyle var, görüyorsun.
Ya işte bunlar tarihi katleden cani.
Bak bir de Tuana yazmış. Bak ismimi çıkaramıyor. Bak.
Selamünaleyküm ya, burada mağara varmış. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, o kadar gizli yerlere götürüyoruz ki sizi. Yerel harf bile bilmiyor oraları.
Çukur burada da mı varmış?
Evet, keşke bu kötü görüntüler olmasa.
Şuradan girelim.
Ama işte ne yaparsın? Biri şey yapsın ya, Google'dan baksın. Hemen önde gösteriyordu, biz döndük. Belki de arkamızda kaldı.
Kilisede mi? Kilisedeyse solda kilise.
Yok yok. Ha bak. Midyat mağaraları. Biz aynen biz sağa döndük.
Sağ mı döneceğiz?
Solda mı sağ mı?
Hayır, biz direkt gidecektik oradan.
Ha, tamam.
Biz sağa döndük.
Kesiyorum, kes.
Evet arkadaşlar. Şimdi ayrıntılı olarak size bu mağaraları göstereceğim.
Dışarıda çay da içebilirsiniz isterseniz. Böyle
Telefon çalışıyor mu?
Hayır efendim, maalesef.
Ya kapı kapı görüyor musun?
Aynen.
bakalım şurası neymiş? Aynı mı? Farklı gibi gözüküyor. Aa bak burası daha güzel. Baksanıza otantik çömlekler falan. Eski Singer, Singer değil mi o Singer? Vay bak bura bir de serin ha. Burada oturulur.
Aynen.
Evet arkadaşlar diğer şey biraz sıcaktı ama aa, bura güzelmiş. Buradan gidiliyor. Ha, söyleyeyim buradan gidelim. Şuradan gidiliyor. Orası burasından gidiyor valla.
Kapalı mı?
Maden ocağı gibi.
Vay be.
Vay vay vay. Pencereleri de eksik bırakmamış müteahhitimiz sağ olsun. Bol pencere, ışık. Yukarıdan avizelerimiz. Bin yıl önce avize böyleymiş işte. <laughs> Beşik. Altılı masa. Meşhur altılı masa. Siyasi şaka da yapıyoruz.
Aynen. Kurtlar Vadisi'nin çekildiği.
Şey, o ne?
Belki kapatmış.
Konsey. Bakayım mı?
Aynen. Konsey üyeleri.
Burası artık bundan sonra gizli. Top secret bölümü. Arkadaşlar bu mağaraya gezerken üç yüz altmış kameramızla da çok farklı şeyler gelebilir. Değişik bir havası var buranın. Gerçekten üç yüz altmış derece kamerayı çok beğendim. Umarım böyle elli bin yüz bin abone olurum. Ben de onlardan alırım. Size bunlardan devam ederim. Şimdilik sadece Mardin ve Midyat için emanet. Bundan sonra tekrar fakir e, vlog çekimimize <laughs> devam edeceğiz. Ben evet yirmi sene para biriktirmem lazım.
Şurada bir fotoğrafını çeksene.
Sizin destekleriniz belki bunu kolaylaştırabilir. Bakalım şimdi şeye gideceğiz, manastıra. Orada görüşürüz. Evet, Murat abi üç yüz altmış kamera denemeleri yapıyor şu an. Bu gördüğünüz cihaz beni kendine hayran bıraktı. Size bunlarla ilgili çok resim ve video göstereceğim. Kayıp mahzenindeyiz. <laughs> Buraya oturuyoruz. Kendimizi karanlığı hissedip F olarak kalkıyoruz.
Allah.
Ondan sonra burası bitik herhalde, kapalı.
Yalnız o içerideki video şurada üç tane sandalye.
Midyat mağaralarını böyle gezdik, keyfini çıkarttık. Çok güzel yerleri var. Şimdi gidiyoruz. Bakalım başka neler var. Arkadaşlar çok güzel bir kilisedeyiz. Mor Barsamo Kilisesi'ymiş. Hani Çan Kulesi'nden tut avlusuna çok hoş bir yer. Büyüklüğü de güzel. Mardin'e zaten böyle güzel bir kilise yakışırdı. Teşekkür <laughs> ederiz
İyi bayramlar.
yapanlara. Böyle geniş bir avlusu var. Şurada iki tane melek figürü var. İçeriye giremiyormuşuz. Tamam.
Olmaz sağ ol.
Ha, yeraltı mağaraları her yerde. Niye bu kadar çok? Ne yapıyorlarmış yer altında? He, sıcak ya belki. Adamlar yazık.
Yer altına biliyor musun?
Yukarı mı çıkıyoruz?
Mağara dedi ama
Önce aşağıya insek.
Mağara seri şurası. Gel mağaraya bak. Lan boş lan boş.
İki üç odadır abi mağara diyorlar.
Boş değil mi? Boş bir şey yok ya. Küçük bir şey yok.
İki üç odadır.
Evet, boşmuş. Boşmuş arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Çıktı.
Meşale tutuyorum ya ben. Ha, buraya işte.
Aha.
Değil mi?
Aha.
Tamam.
Çok güneş var ya.
Boş boşuna oradan çıkarttılar. Mağara var diye. Buradan çıkılıyormuş. Oğlum çok iyi ya. İran'a gitmeye gerek yok. Midyat'a gelebilirsiniz.
İran.
Bir İran esintisi. Türkçe konuşarak da anlaşabilirsiniz. Farsça bilmenize gerek yok tabi. Sıcaktan güneş geçti.
Yine yanlış geldi.
Ne?
Bina öbür tarafta.
Bir yere yan taraf. Yemin ederim şuradan atlar gene geçerim. Bu kadar yolu yürüyemem.
Evet, yanlışmış ama abi ama çok fake yemeğe müsait ya.
Yorgundum çıkamadım oy maçkanın bayırını.
Yorgundum çıkamadım oy.